Eneye yani nefsime baktım. Gördüm ki hayvanat içinde beni dahi menşeim olan bir katre sudan yaratan yaratmış. Mucizane yapmış. Kulağımı açıp gözümü takmış. Kafama öyle bir dimağ, sineme öyle bir kalp, ağzıma öyle bir dil koymuş ki o dimağ ve kalp ve dilde rahmetin umum hazinelerinde iddihar edilen bütün rahmani hediyeleri, atiyeleri tartacak, bilecek yüzer mizancıkları, ölçücükleri ve Esma-i Hüsna'nın nihayetsiz cilvelerinin definelerini açacak, anlayacak binler aletleri yaratmış, yapmış, yazmış. Kokuların, tatların, renklerin adedince tarifeleri o aletlere yardımcı vermiş. Ta ki nimetlerinin bütün nevilerini ve umum çeşitlerini bana tattırsın ve ihsas etsin ve hadsiz tecelliyat-ı esmasının ayrı ayrı zuhurlarını o duygular ve hissiyatla ve hassasiyetle bana bildirsin, zevk ettirsin. Ve bu ehemmiyetsiz görünen hakir ve fakir vücudumu her müminin vücudu gibi kainata bir güzel takvim ve ruzname ve alem-i ekbere muhtasar bir nüshayı enver ve şu dünyaya bir misali musahhar ve masnuatına bir mucize-i azhar ve nimetlerinin her nev'ine talip bir müşteri ve medar ve rububiyetinin kanunlarına ve icraat tellerine santral gibi bir mazhar ve hikmet ve rahmet atiyelerine ve çiçeklerine numune bahçesi gibi bir liste, bir fihriste ve hitabat-ı sübhaniyesine anlayışlı bir muhatap yaratmış.